Özçancı Majolik Emaye Kovalı Soba Tanıtım videosuna hoş geldiniz. Ürün alttan delikli olacak şekilde. Biliyorsunuz bunun hem önden deliklisi hem alttan deliklisi var. Bu da bölgeye göre değişiyor. Bazı bölge önden delikli yakmayı daha çok beğendiği için açıkçası bu alttan delikli olan modelimiz. Ürünle birlikte karıştırma çubuğu geliyor. Kova sapını tutabilmemiz için sapı geliyor. Ve 2,5 mm kalınlığında pres baskı, iki tane ızgarasıyla birlikte geliyor. Şimdi ızgara ve kovalarda şöyle bir detay var. Kovalarımız DKP saçtan yapılma. DKP saç nedir? DKP saç biraz daha böyle esnek sünek bir malzemedir. Kolay kolay çatlama yapmaz. Bunun daha ucuz maliyeti, yaklaşık yarı maliyetine tekabül eden farklı bir saç markası var. Aslında ondan yapıldığında kovalarınız daha dayanıksız oluyor. Yani bu bizim için önemli bir detay çünkü biz bunun biraz daha dayanıklı olması için daha pahalı bir saç malzeme kullanarak yani malzeme kullanıyoruz. Onu o yüzden belirtmek istiyorum. Kovalar standart piyasada bulabileceğiniz 28 santim çapında kovalar. Bunları klasik piyasadan bulabileceğiniz, yani deforme olduktan sonra yeni herhangi bir hırdavatçıdan vesaire alabilirsiniz. Yalnız şöyle bir detay var. Taşıma kolaylığı açısından kovalar iki kova verdiğimiz için iç içe geçmesi için bu kova 26 santim çapında. Deforme olduktan sonra bunu attığınızda yine 28 santim alarak bu şekilde kullanmaya devam edebilirsiniz. Kovalar gördüğünüz gibi, dediğim gibi DKP saç. Bu bizim için önemli bir detay. Sonra sobaya gelelim. Soba alırken öncelikle dikkat etmeniz gereken şeyleri ben söyleyeyim. Yani bu sadece bu soba için değil, genel kuzine alırken de kullanabileceğiniz detaylar bunlar. Bir, sobaları ölçüleriyle birbiriyle mukayese edin. Çünkü bir 5 santim ölçü farkı, küçüklüğü vesaire bunlar maliyeti çok düşüren şeyler. Artı ikinci detayda ağırlığıyla mukayese edin sobaları alırken. Mesela burası 83 santim geliyor. 45,5-45 civarı eni geliyor. Yüksekliği de yaklaşık 60-61 civarında geliyor ve bu soba 38 kilogram civarında geliyor. Yani 37 gelebilir, 39 gelebilir. Ama 35 gelmez, 30 gelmez. Dolayısıyla dediğim gibi rakiplerden de soba alırken buna dikkat edin. Çünkü şu dökümün kalınlığı değişkendir. Mesela bizim kullandığımız gövde sacı 0.6 mm. Bunun piyasada 0.4 mm olanı var, 5 mm olanı var. O yüzden bu önemli etkenlerden. Yine tepsisiyle birlikte geliyor. Tepsi emaye kaplı, dikkat edersiniz. Yine maliyet düşürmek için ona emaye kapsız olan bunları var. Fırın ölçümüz standart yine 40 santime 15-16 santim geliyor. Yine ayırıcı rafıyla birlikte geliyor.
İçine bakarsak içinde de şöyle bir detay var. Kovalı sobalar içinde böyle bir detay var. Bilginiz olsun. Direkt dış sacı deforme etmemesi için kova, öncelikle kovanız deforme olacak. Zamanla onu değiştireceksiniz ama bu da dış sacı deforme etmemesi için bizim 0.6 mm sacın üzerine bir 0.6 mm daha saç puntalıyoruz. Dolayısıyla dayanıklılığı iki katına çıkartmış oluyoruz. Onun haricinde ürün size PTT kargoyla Türkiye'nin il, ilçe, köy her yerine teslim edilebiliyor. Ürün nasıl size geliyor? Bunu paletliyoruz. Sonra cam kısmı yolda deforme olmasın vesaire diye buraya strafor koyuyoruz. Üstünü kutuluyoruz. Sonra buzdolabı şeridiyle şeritliyoruz. Ve üstüne basmayınız vesaire yazılarımızla birlikte size sağlam bir şekilde gelmesi için çabalıyoruz. Alt tablayı da buna uygun tabla kestirmek isterseniz ölçüyü merak edebilirsiniz. 100 santime 65 santim geliyor diye biliyorum. Evet, 100 santim 65 santim geliyor. Kovalı soba kategorisinde majolik emayenin şöyle bir detayı var. Yani bu kahverengi değil aslında. Bu rengi tutturabilmek için buna 3 kat emaye yapılıyor. Yani açık kahve, kahve, koyu kahve ve böyle değişik bir renk alıyor. Onun haricinde sormak istediğiniz bir şey olursa soru sor kısmından bize ulaşabilirsiniz. Ürünü ayrıca bütün pazar yerlerinden siz temin edebilirsiniz. Ama EFT ile almak isterseniz biraz daha uygun oluyor fiyatları. Bize telefonla ulaşıp sipariş de verebilirsiniz. Şu detayı da söyleyeyim. Bu fırında herhangi bir şey pişiriyorsanız, üstünün pişmesini istiyorsanız böyle çekeceksiniz. Eğer fırındaki şeyin altının pişmesini istiyorsanız böyle ittireceksiniz. Yine şu bizim çoğu kuzinemizde olan detay var. Bunu biliyorsunuz. Kokan bir şey, işte tavuk olur, balık olur vesaire gibi bir şey pişirdiğinizde onu açtığınızda ortama kokusu yayılmadan baca gazıyla birlikte o koku da gitmiş olur. Şu yan tarafta da şunu göstereyim. Ürün alttan havalı olduğu için alt kapağını açıp kapatmaya yaran şekli var. Onun haricinde üst kısımda da burada bacadan, kurumdan kaynaklı temizleme vesaire işlemi gerekirse diye kapaklarımız zaten mevcut. Çoğu kuzinede olduğu gibi. Yani onun haricinde sormak istediğiniz bir şey olursa değerli siparişlerinizi bekliyoruz.